Koçlukta fark yaratan bir yaklaşım. Çözüm odaklı koçluk. Çözüm odaklı koçluk yaklaşımı, müşterinin arzu ettiği gelecekteki durumu tanımlamasına ve müşterinin bu duruma ulaşmasına yardımcı olacak düşünce ve eylemde bir yol oluşturmaya birincil vurgu yapar. Çözüm odaklı yaklaşımda koçlar müşterilerden neyi başarmak istediklerini düşünmelerini ister ve daha sonra oraya nasıl ulaşacaklarını planlamalarına destek olurlar. Çözüm odaklı koçluk kanıta dayalı sistemik bir yaklaşımdır. Bu yaklaşımın temelleri Ludwig Wittgenstein felsefesi ve sosyal yapılandırmacılık ile nörobilim ve pozitif psikolojiye dayanmaktadır. İlk olarak 1950'lerde Steve Schazer ve Insoo Kim Berg tarafından geliştirilen ve günümüzde yaygın olarak kullanılan bir danışmanlık yaklaşımı olan kısa terapiden ortaya çıkmıştır. Terapistler müşterilerin sorunları ve bunların arkasındaki nedenler hakkında ne kadar sık konuşulursa bu sorunların o kadar kökleşebileceğini düşündüler ve odak noktalarını sorundan uzaklaştırıp bir çözüm bulmaya ve uygulamaya yöneltmeye başladılar. Çözüm odaklılıkta müşteri hakkında varsayımda bulunmamak önemlidir. Kendimizi görüşmenin gerçek ortakları olarak görürüz ve müşteriyi hiçbir şekilde dışlıyor, yargılıyor, analiz ediyor ya da teşhis koyuyor gibi davranmayız. Çözüm odaklılık, koç açısından bilmemeyi çok ciddiye alan bir yaklaşımdır. Çözüm odaklılıkta esas unsur müşteri ve koçun ortaklığıdır. Koçun müşteriyi dışarıdan yorumlaması gibi bir durum söz konusu değildir. Yargılarımızı askıya alır ve müşteriyi odağa alarak çalışırız. Çözüm odaklı yaklaşım nelere odaklanır ve faydaları nelerdir? Çözüm odaklı koçluk yaklaşımı aşağıdaki öğelere odaklanır. Soruna değil, çözüme. Soruna odaklanmak çözüme götürmez. Çözüme odaklanmak çözüme götürür. Albert Einstein, hiçbir sorun onu yaratan aynı bilinç tarafından çözülemez demiştir. Güçlü yönlere, zayıf yönler değil. Bir hedefe ulaşmak ya da bir sorunu çözmek, geriye dönüp iyi olmadığınız yönlerinizi geliştirmeye çalışmak yerine zaten iyi olduğunuz yönlerinizle çalıştığınızda daha kolay olur. Neyin doğru gittiğine, neyin yanlış gittiğine değil. Neyin doğru gittiğini belirleyin ve daha fazlasını yapın. Neyin yanlış gittiğine odaklanmak stresli olabilir ve durumun görünürde bir çözümü yokmuş gibi görünmesine neden olur. Ancak neyin doğru gittiğini belirlemek bireye her şeyin kötü olmadığı konusunda umut verir. Olumlu yönler ne kadar çok tartışılırsa durum o kadar kolay görünür ve birey ilerlemek için o kadar motive olur. Koçlukta çözüm odaklı yaklaşımı kullanmanın faydaları. Bireyler kendilerini güçlenmiş hissederler. Çünkü konuşma yapabilecekleri şeyler hakkında olur. Şikayet etme durumunu keser. Konuşmanın başından itibaren koç bireye onu ileriye taşıyacak sorular sorar.
Öz saygı oluşturur. Çözüm odaklılıkta koç tüm olumlu yönlere ve bireyin sorunu çözmeye yardımcı olmak için halihazırda sahip olduğu şeylere odaklanır. Bu, sorunu çözmek için öz saygı ve güven oluşturur. Bireylerde farkındalık yaratır. Mükemmel gelecek tekniğini kullanmak, bireyin gerçekte ne istediğinin farkına varmasını sağlar ve ölçeklendirme, mükemmel geleceğin ne kadarının kendileri için zaten mevcut olduğunun farkına varmalarını sağlar. Müşteriye en başından itibaren umut verir. Soruna odaklanmadığımız için müşteriye en başından itibaren umut verir. Çözüm odaklı koçluğun avantajları nelerdir? Çözüm odaklı yaklaşımı sevme nedenlerimden biri etik nedenlerdir. Çözüm odaklılıkta müşteri becerikli ve bütün olarak görülür. Koç müşteriyle ortaktır ve bilmeme duruşuna sıkı sıkıya bağlıdır. Kendi görüşlerimizi, algılarımızı, yorumlarımızı ve buna benzer müşterinin görüş ve algılarından üstün tutmayız. Çözüm odaklılık aynı zamanda çok umutlu bir yaklaşımdır. Müşterinin ne istediğini, müşterinin halihazırda ne yapabildiğini ve müşterinin eylemliliğini dinleriz. Müşterimizin deneyimini kabul eder ve doğrularken sorunun neden ortaya çıktığına dair bir anlatı oluşturmak yerine müşterinin geleceğini anlamaya odaklanırız. Çözüm odaklı koçluğun en büyük avantajlarından biri değişime olumlu bir yaklaşım getirmesidir. Bu koçluk tarzı, koçluk yaptığınız kişilerin psikolojik olarak sağlıklı olduklarını ve sorunlarını çözebilecek kapasitede olduklarını varsayar. Bu inanç insanları güçlendirir ve onları özgüvenli, kendine güvenen ve hayatlarını kontrol etme yetenekleri konusunda olumlu olmaya teşvik eder. Çözüm odaklı koçluğu herkes kullanabilir ve çok çeşitli koçluk durumlarında uygulanabilir. Bu yaklaşımı rahatlıkla kullanabilirsiniz ve derin analizler yapmanız gerekmez. Burada koç tavsiye veren bir bilge değil, müşterinin yanında yürüyen meraklı bir rehber rolünü üstlenir.
You know who made it.